Selamünaleyküm değerli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İnsan sağlığı genel bir bütündür aslına bakılırsa. Psikolojiden tüm organlara varana kadar hepsi birbirini tamamlayan kompozisyon şeklinde çalışan, organize ve bir bütündür. Yani sağlığı korumak için geneli bilmek gerekiyor. Yani insan psikolojisi ne kadar iyiyse sağlığa o kadar büyük yansıması var. İşte ondan sonra ne gelir? Sindirim sistemi. Sindirim sistemi ne kadar sağlıklı çalışıyorsa sağlık o kadar mükemmel olur. Yani biri beyin, ikincisi sindirim sistemi. İkisi düzenli çalıştığı zaman Allah'ın izniyle insan bünyesinde hiçbir sorun olmayacağını göreceksiniz. Ve bugüne kadar olan sorunları nasıl gidereceğiz diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar, asıl mesleğim gazeteciyim. Yıllarca araştırmacı gazetecilik yaptım. Türkiye'de gezmediğim köy, kasaba, şehir kalmadı diyecek kadar az. Beni takip eden arkadaşlar zaten biliyorlardır. Çok yoğun bir şekilde şehir şehir gezip ülke değerlerini gündeme getirmek ve ülke değerlerini doğru şekilde işleyip insanlığımızın faydasına sunmak için bir mücadele vermekteyim. Bu sayede çok güzel şeyler gördüm, çok güzel insanlar tanıdım ve gerçekten çok faydalı bilgiler edindim. Bu bilgileri de derleyip, toplayıp, devşirip siz değerli dostlarla paylaşmayı kendime görev bildim. Konu aslına bakılırsa en büyük değerimiz toprak. Toprakta başlıyor. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz mantığıyla bakarsak olaya daha iyi algılayacağız. Rabbimin kemalat sistemini doğru şekilde işlettiğimizde emin olun sağlık diye bir derdimiz kalmayacak. Nedir bu kemalat sistemi? Toprağı düzeltmeden otu, otu düzeltmeden eti sütü, eti sütü düzeltmeden insanı düzeltemezsiniz. Çünkü bunlar bir silsiledir. En son tüketici insan. Yani yediğiniz gıdalar sizi şekillendirir. Bulunduğunuz ortam sizi şekillendirir. Ne demek istiyorum? Arkadaşını göster, kim olduğunu söylüyorum lafı buradan gelmekte. Yani dürüst bir insan topluluğuyla bulunup da kötü bir huy edinemezsiniz.
İşte organik beslenip de sağlıksız bir bedene sahip olamazsınız. Onun için insan eşittir beslenme. Yani şu anda en büyük sorunumuz tükettiğimiz paketli gıdalar ve bu gıdaların içerisinde raf ömrünü uzatmak için, renk katmak için, tat katmak için kullanılan katkı maddeleri. Bunu hepimiz biliyoruz aslında. Bunu defaatle söylemenin hiçbir anlamı yok. Biliyoruz ama çaremiz mi var dediğinizi duyar gibiyim. Evet, var. Bir defa herkes bir yerden taşın altına eline koyabilmeli. Yani bir şeyi yemezsen ölmezsin düşün ki. Şu anda en büyük zarar veren hormonlu tavuklar. Erkekliği bitiriyor arkadaşlar. Bunu yaptığım araştırmalarda bariz sonuç şu anda tükettiğiniz yumurtalar. Aynı o tavuklardan gelen yumurtalar bunlar. Bunlar erkeklik hormonu üzerinde ciddi manada tehlike arz ediyor. Peki kurtulmak mümkün mü? %100 demesek de ciddi manada insan sağlığına katkıda bulunabiliriz. Neyle? Bitkilerle. Ya onun için 18 yıldır bu araştırma içerisindeyim. Toros Dağlar'dan Amanos Dağları'na. Bunlar silsile dağ zincirleridir. Bunlara baktığımızda içerisinde o kadar mükemmel endemik bitki altyapısı var ki ve kendi yöresine özgü bitki florası var ki her yörenin de bu konuyla ilgili bilim insanı diyebileceğimiz köylerde yetişmiş işte karı koca ilacı diyoruz ya, o köyün ileri gelen şifacısı diye bilinen insanlarımız var. Bunların dizinin dibine oturduğumuzda, onlardan muhabbet edip bilgi aldığımızda ve o bitkilere ulaşıp, o bitkilerin içindeki, onlar mesela kaynatma usulü, işte demleme usulü, çay usulü kullanmışlar bugüne kadar. Ama bu bitkileri doğru şekilde işleyip, içindeki etken maddeleri doğru şekilde aldığımızda, yani ekstratını çıkarttığımızda, yağlarını çıkarttığımızda ve analize gönderdiğimizde o kadar mükemmel etken maddelerin olduğunu görüyoruz ki insan sağlığını sil baştan dizayn ediyor. Yani psikolojiden cilde, sindirim sistemlerinden vücuttaki iltihaplanmaya ve enfeksiyonlara varana kadar.
Birçok deneme yaptık. Birçok gönüllü üzerinde karşılıklı gönüllülük esasına göre ürünlerimizi kullandırdık. Ve aldığımız neticeler bazıları gerçekten bizi bile şaşırttı. Harika sonuçlar. Ve şu anda çağımızın en büyük sorunu bir sindirim sistemi, iki psikoloji dedik ya. Bunun ikisi kadında büyük sorun, üreme sorununu oluşturuyor, erkekte büyük sorun. Erkeklik hormonunu tehdit ediyor. Yani 40 yaş ve üzeri erkeklerde ciddi manada sorun var. Bunu konuştuğumuzda, muhabbet ettiğimizde görüyoruz. Ve eczanelerdeki Viagra tarzı ürünlere müthiş derecede bir ilgi olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, Allah dağlara çakşir diye bir bitki vermiş. Kökünde harikulade bir yağ var. Tek başına tabii ki kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Doğru şekilde formüle edilip incir çekirdeği yağı, kabak çekirdeği yağı, çörek otu yağı, defne yaprak yağı, yaban mersini yaprak yağı ve çakşir yağından özel bir formül çalışmamız oldu. Ve bundan aldığımız netice o kadar mükemmel ki, yani ağızdan anüse sindirim sistemini tamamen dizayn ettiğini gördük. En büyük sorunumuz şişkinlik insanlarda şu anda en çok aldığımız soru. Ve mide, gastrit, ülser, mide yanması vesaire. Artı en büyük sorun özellikle güney bölgelerimizde acıyı, ekşiyi çok tüketilen bölgelerde basur. Basur nedir arkadaşlar? Bağırsak çatlamasıdır. Neden olur? Kabızlıktan olur. Peki nasıl geçer? Bağırsaklarımız doğru şekilde işlevini yaptığı zaman basur sorunundan çok çabuk bir şekilde kurtulabilirsiniz. Evet, sindirim sistemimiz düzelirse bağırsaklarda emilim güçlenir. Emilim güçlü olduğu zaman ne olur? Karaciğere doğru şekilde emilim yapar. Vitamin, protein, mineralleri doğru şekilde aktarımını yapar. Bu demiş olduğumuz bitkilerin özü karaciğer yağlanmasında da çok etkili olduğu için karaciğer de görevini doğru bir şekilde yapacaktır. Yani distribütörlük, dağıtım görevini görecektir.
Bu bitkilerin özünün içerisinde baktığımızda incir çekirdeğinin içerisinde doğal insülini görüyoruz. Yani kan şekerinde dengeleyici özelliği var. Omega 3'ü görüyoruz, omega 9'u görüyoruz. Bugün kabak çekirdeğine baktığımızda prostatta çok etkili olduğunu görüyoruz. Bugün çörek otuna baktığımızda insan bünyesinde, özellikle sindirim sisteminde müthiş bir görev üstlendiğini görüyoruz. Yaban mersinde baktığımızda yüksek oranda A vitamini ile karşılaşıyoruz. Yani bu saydıklarımın hepsine bünyenin ihtiyacı var. Bugün çakşıra baktığımızda insan damarlarında müthiş bir açıcı özelliği olduğunu görüyoruz. Ve doğal olarak damarı açılan, sindirim sistemi doğru çalışan ve yemiş olduğu gıdalardan vitamin, protein, minerali doğru alan bünye sorunu kalır mı sizce? Tabii ki kalmaz. Onun için özellikle psikoloji konusunda ciddi manada deprem bölgesinde insanlarımızdan çok yoğun sorular alıyoruz. Büyük bir travma geçirildi. Şu anda ekonomik krizden dolayı insanlarımız ciddi bir travma geçiren altyapı kesim var. Bunları atlatmadan, psikolojiyi düzeltmeden birçok şeyi düzeltemezsiniz. Bunda Melisa. Melisa harika bir bitki arkadaşlar. Evinizde mutlaka mutlaka bulundurun. Doğru şekilde Mayıs ayının sonuna doğru toplanıp Haziran'ın ilk 15 günü tam kıvamındadır. Toplanıp gölgede kurutulup bir tutam kaynamış suyu bekletip içerisine 5 dakika beklettikten sonra her akşam yatmadan önce bir bardak içtiğinizde çok rahat, huzurlu, mükemmel bir uyku uyuyacaksınız. İnsan bünyesi kendini uykuda tedavi eder. Bunu unutmayın. Rahat bir uyku, güzel bir rüya demektir. Güzel rüya gören insan, sağlıklı insan demektir. Ve uykuda tüm organlarımız o kadar mükemmel birbiriyle koordineli bir çalışma gerçekleştiriyor ki, yani rahat bir uyku sağlığın şifresi diyebiliriz.
Bu dediklerimizi üst üste koyacak olursak, yani bizim şifa kaynağımız kendi memleketimizin içerisinde fevkalade var. Toros Dağları'nı ve Amanos Dağları'nı doğru şekilde işleyip insanlığın faydasına sunduğumuzda Allah'ın izniyle karşılık almama diye bir şey söz konusu değil. En ağır hastalıklar dahil. Bariz bir şekilde bunu görüyoruz, yaşıyoruz ve yaşatıyoruz. Yani benimle tanışan arkadaşlar veyahut da tanışmadan bizden ürün temin eden arkadaşların hepsi buna şahit oluyorlar. Şu anda bir defne şampuanımız var. Yoğun bir şekilde tescillenip satışa çıkmış durumda. Bu şampuanı kullanan arkadaşlardan gelen sonuçları görüyoruz. Neden etkili? Çünkü içerisinde sızma zeytinyağı, asit derecesi 3'ü geçmemek şartıyla analizlerde bunu bariz bir şekilde alım yaparken titiz davranıyoruz. Artı defnenin yaprak yağı 1.8 sinoil derecesi yüksek olan sezonunda işlenmiş defneden kullanıyoruz. Sirke. Biliyorsunuz sirkenin dezenfektanı ne kadar etkili olduğunu. Ana ham maddemiz bu. Şimdi bundan temizlenen, bundan kendini dezenfekte eden bir insanın cildinde sorun olması mümkün mü? Saçında sorun olması mümkün mü? Tabii ki değil. Ve buna benzer diğer yapmış olduğumuz Ar-Ge çalışmalarımızda, çıkarttığımız yağlardan yapmış olduğumuz formüllerde, ileri safha hastalarda çok güzel neticeler görüyoruz. Ama biz şunu demiyoruz. Hastalanınca bize gelin demiyoruz. Ya korunmak için bize gelin diyoruz. Yani sağlıklıyken sağlıklı kalmak için bunları kullanmamız lazım. Koruyucu. Bitkilerin ana özelliği koruyucu olmaları. Evet, sağlıkta hastalanınca tabii ki etkisi var ama hastalanınca gelmeyin. Sağlıklı kalmak için, sağlığınızı korumak için, dinç olmak için ve her zaman performansınızın güçlü olması için olun. Kadınlarda en büyük sorun biliyorsunuz ki mantar ve sinir ucu iltihaplarıdır. Yani vajinal bölgede çok büyük sıkıntıları var. Çünkü tüm mikroplara açıktır orası. Ve bundan dolayı Yani bu ayıptır diye genelde dillendirilmez. Ama oysa büyük bir sorun. Şimdi kadındaki bu sorundan dolayı kocasıyla ilişkiye girememesi, ağrı çekmesi, acı çekmesi ve kocasının bundan muzdarip olup gözü dışarı bakması doğru bir şey mi? Asla. Onun için kullandığımız bazı iksirlerde kadınlardaki mantarı, iltihap, sinir ucu iltihapların tamamen yok ettiğini ve doğru ilişkiye hazırlandığını görüyoruz. Erkeklerde de aynı şekilde psikoloji, sindirim sistemleri ve Çakşir'in vermiş olduğu afrodizyak etkisiyle erkeklerde o anlamda gerçekten sağlığına kavuşuyor ve aile mutluluğu, aile saadeti dediğimiz şifreyi çözmüş oluyoruz. Onun için dağlarımızı iyi bilmemiz lazım. Topraklarımızı artık yeniden yeniden ıslah için mücadele vermemiz lazım. Bir karış toprağınız dahi olsa ıslah çalışmalarına mutlaka mutlaka dahil olmanız lazım. Yani toprak organik maddesini artırmadan topraktaki var olan azot, fosfor, potasyum bu makro elementleri çözme şansınız çok zor arkadaşlar. Bunlar çözülmeden de bitkiyi geliştiremezsiniz. O zaman ne olur? Hormonlar, ilaçlar, silsile harici dışarıdan verilen katkılarla bir mahsul geçer elinize. Evet. Ama o mahsul doğru mahsul. Sizi siz olmaktan çıkarır. Yediğiniz sizi şekillendirir çünkü. Ve onun için toprak ıslahı birinci dereceden konumuz o. Türkiye genelinde. Ve bunun formülü de Elbistan, Kahramanmaraş Elbistan'da 4.8 milyar ton rezerve sahibiz Leonardit olarak. Dünyanın en güçlü organik maddesini barındırmakta ve 13'te biri tüm topraklarımızı ıslah etmeye yetmekte. Bu rezervin doğru şekilde işlenip Türkiye topraklarıyla buluşturularak çiftçiler aracılığıyla topraklarımızın ıslah edilmesi ana konumuz, ana gündemimiz olmalı. Bunu başardığımızda ülkeyi kurtarırız. Bunu başardığımızda gıdamızı kurtarırız. Bunu başardığımızda sağlığımızı kurtarırız.
Onun için bunu dillendirip kamuoyuna doğru şekilde anlatıp ve iyi bir kamuoyu oluşturarak devlet bürokrasisini işler hale getirmemiz lazım. Şu anda bu işin önünü tıkayan ve yanlışı doğruymuş gibi insanlara sunan, dışarıdan fonlanan profesörler var. Bunları deşifre etmemiz lazım. Bunları durdurmamız lazım. Bunların önünü kesmemiz lazım. Zamanı geldi, geçiyor bile. Bu ülke bizim arkadaşlar. Susarak bir ülke bir yere getirilemez. Korkarak bir şey halledilemez. Susmamamız lazım. Doğru bildiklerimizi doğru şekilde anlatıp insanları doğru bilgiyle buluşturmamız lazım. Onun için bu videonun altına sorularınızı rahat bir şekilde sorabilirsiniz. Ve özelden sizlere doğru bilgiyi rahat bir şekilde ulaştıracağımdan emin olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki ay itibariyle Toros ve Amanos dağlarında özel çalışmalarımız başlıyor. Orada yerinde detaylı bir şekilde yapmış olduğumuz her çalışmayı sizlerle paylaşarak doğru bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi dinlemeye, bizi takip etmeye, İnşallah çevrenizdeki insanları da Ehline Soralım kanalımıza abone etmeye devam edin. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.